Merhaba arkadaşlar, Kablanhome kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhallebili kadayıf yapacağız. Yaz aylarında en sevilen tatlı, soğuk soğuk çok güzel olur. İlk olarak kadayıfım var. 350 gram kadayıfım var. 3 yemek kaşığı toz şekerim, 2 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sana yağım var. Muhallebi içinde 2,5 su bardağı sütüm var burada. 1 su bardağı şekerim, 3 yemek kaşığı unum var, 1 yemek kaşığı sana yağım var ve bir tane vanilyam var. Ben yumurta kullanmak istemiyorum. Yumurtanın kokusu hoşuma gitmiyor. Ondan yumurta kullanmayacağım ama gayet güzel bir harç oluyor. İlk olarak şimdi muhallebili kadayıfımın kadayıf bölümünü yapacağım. İlk önce sana yağımı koyuyorum tencereme. Bunu eriteceğim arkadaşlar. Ondan sonra kadayıfımı ekleyeceğim ve en son kadayıfımın rengi kahverengi olduktan sonra içine şeker ekleyeceğim. Ben bu işlemi yapıp geliyorum. Sonra sizlerle görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben kadayıfımı dediğim gibi yaptım, geldim. İlk önce yağımı erittim, sonra kadayıfımı koydum. Sonra toz şekerimi ekledim ve rengi gördüğünüz gibi kahverengileşinceye kadar ocakta pişirdim. Şimdi ben bunu bir kenara alıyorum soğuması için. Şimdi ocakta iç harcımı yapacağım. Yani muhallebimi yapacağım. 2,5 su bardağı sütüm var. Onu döküyorum. Sonra 1 su bardağı şekerim var. 3 yemek kaşığı unum var. Ve yağımı ve vanilyamı bu piştikten sonra, yani kaynadıktan sonra ekleyeceğim. Ben şimdi ocağa gidiyorum bunu kaynatmaya. Sonra sizlerle görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, muhallebimi hazırladım, getirdim. Şimdi sizlerle tereyağımızı ekliyoruz. Piştikten sonra ekleyeceğiz demiştik. Vanilyamızı da şimdi ekliyoruz. Yağ eriyene kadar birbirine karıştıracağız. Evet arkadaşlar, yağımı da erittim. Vanilyamı da ekledim. Muhallebim tamamdır. Kıvamı gayet güzel ve akışkan. Şöyle gördüğünüz gibi. Hiçbir pütürleşme yok. Şimdi süsleme aşamasına geliyoruz. Kadayıfımı da alayım. Şimdi benim böyle magnolia bardaklarım var. Bilirsiniz. Bunları yapacağım. İlk önce altına kadayıfımdan koyacağım. Görüyorsunuz kıtır kıtır.
Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, tabanıma ilk önce şeyimi koydum, kadayıfımı. Şimdi muhallebi harcımı koyacağım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle. Çok güzel kıvamı var. Donduktan sonra daha da güzel olacak. Evet. Muhallebimi koydum. Şimdi bir kat daha koyacağım kadayıfımdan. Sonra bir kat daha kadayıf, sonra bir kat daha muhallebi koyup üstüne en son kadayıf koyacağım tekrardan. Yani 3 kat kadayıf, 2 kat muhallebi olmuş olacak. Şöyle bakayım. Çok az daha koyayım. Tamam. Şimdi muhallebimden koyuyorum tekrardan. Evet. Şimdi tekrar kadayıfımdan koyuyorum. Ve tamamlanmış oluyor bir tane. Evet arkadaşlar. Böyle. Şöyle göstereyim. Böyle hepsini hazırlayacağım şimdi. Ondan sonra dolaba atacağız. Ben hazırlayayım diğerlerini de çekimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, muhallebilerimizin hepsini hazırladım. Şöyle bir tane göstereyim yakından. Üstüne de birer tane çilek koydum. Donmuş çileğim vardı. Buzluktan çıkardım, onları koydum. Gördüğünüz gibi 5 tane dolu dolu kuplar oldu. Evet arkadaşlar, siz de bu tarifi deneyebilirsiniz. Yaz aylarında çok güzel, serin serin. Şimdi dolaba koyacağım. 2 saat bekledikten sonra yiyeceğiz. Beğendiyseniz tarifimizi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.